Oho! Çanakçı dereleri şırıl şırıl akıyor. Çanakçı dereleri de şırıl şırıl akıyor. Çaresiz bakışların yüreğimi yakıyor da yüreğimi ya. Çaresiz bakışların yüreğimi yakıyor da yüreğimi ya. Oho! Yar yanmasın yanmasın, odunların yanmasın. Çanakçı deresine bu hesler yapılmasın da bu hesler yapıl. Çanakçı deresine bu hesler yapılmasın da bu hesler yapıl. Böyle güzel dereye bu hesler yapılmasın da bu hesler yapıl.
Çanakçı Deresi özgürce aksın, HES'lere hayır diyoruz.
İniyor muyuz abi?